Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber TikTok hileleri deniyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neydi? Evet.
Arkadaşlar sakın evde böyle şeyler denemeyin.
Tipe bak ya.
<laughs> Sak <laughs> Sakın evde denemeyin desene.
Ölü gibi yüze bak. Sakın evde deneyin.
Abi de çocuklar.
Denemeyin. Çocuklar.
Kafan gözüktü. Kes.
Arkadaşlar mumu kesiyoruz, size çılgın deneyler. Küçücük kessem de yeter değil mi size?
Ben keseyim. Ha kestim.
Ha.
Bu zor yalnız. Ver bana bak. Ne yapayım ver.
Bayağı da keseyim yani.
Ha.
Bak.
Of.
Makasla özen kesme zamanı. Keser bir de o.
Kopuyor. Buyurun kes.
Bastır lan, fırlar o. Bastır. Mum kesme challenge.
Çek siz kes. Reci kes arkadan. Senin ağzını. İpini de keselim.
İpini kesme.
Nasıl yakacağım?
Ha.
İpini biraz kessek olur aslında. Kes şöyle.
Çok kesme ha. Reci.
Makas kessin, ben de kessin.
Dur gel yatırın yere.
Çok dipten kesme, bir şey deneyeceğiz ya. Bırak olmuyor.
Tamam. Mehmet Şef bıçağı olsa her ekmekten yedik.
Tut şu mumun diye yakacağız bak bunu.
Elim yanar.
Elini
Bırak durur o.
durmaz.
Yamuk kesmişiz. Dur ver. Ben düzelteyim. Masayı ne yapayım?
Düz yap, düz.
Yaptığımız hile çekik. Bir dakika iki dakika oldu şimdi.
Bu hile değil.
Ne? Hile, hayat hilesi. Önceden biliyordun.
Şimdi bak yak.
Yak sonra bir daha çık çık yak.
Yaklaştır biraz.
Kim kimi keserse.
Arkadaşlar TikTok atacağız. Bunlar TikTok'a binti oluyor.
O çakmak elimize yakarız bir şey. Büyük çakmak.
Kamerayı yakmayalım aman da.
Evet.
Yak yak.
Yak tamam.
Yanmıyor ki ya.
Bu kadar da avaralık olmaz. Bir daha yak şimdi.
Dur dur, yansın biraz.
Söndürür mü? Sen aç videoyu.
Yak şimdi, yak şimdi, dumanlı yak, dumanlı. Ya öyle değil.
Videoyu aç.
Yak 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 yak.
Şu videoyu aç lan.
Dur dur, videoyu açmadı. Yak.
Dur yeniden yak.
Bak şu dumandan al.
Gel ya videoyu bir aç.
Dumandan al, dumandan al. <gasps> Yandırdı.
Yandı. Bak bir o.
Yandı lan.
Geri söndü.
Salak videoyu başlattı.
Dumandan al, dumandan al. Bak.
Yanıyor.
Yandı. Bir daha yaksana, bir daha deneyelim.
Söndü ki. İpi gitti.
Gitti ki.
Bir daha olsun olsun, bir daha. Yak bakalım.
Nasıl olduk ya? Ha.
Yak.
Hı, önce. Hı.
Şimdi.
Olmaz ki.
Üfle bakalım.
Söndürüyor. Dur aç bir dur.
Hı.
Çık.
Dumandan al, dumandan al.
Duman da al.
Ya
Daha yeni.
Hayır, olur mu ya, dumandan olmuyor.
ama.
Daha yeni oldu ama.
Tamam demek ki. Hadi yapın.
Oh. Yapma bir dakika, elimi almayı deneyeceğim. Yapma, yapma.
Aa, elin erir.
Geliyor. <laughs> Erimez de yapışır.
<laughs>
Bak bak bak, duman çıktı gene.
Tamam diğer mumu alalım beyefendi.
Yapışır.
Başka mum var mı ya?
Aa, baş, bir tane mum mu aldın?
Şeyse biraz şöyle keseyim ipini.
Bir tane mum mu aldın?
İpini şey yapayım.
Bir tane mum mu aldın?
Olmaz ya. Tamam yaptık işte, videoda
Tamam.
Tamam bit.
görünüyor.
On kere mi olacak? Ha.
Evet geldik arkadaşlar.
Ver.
Buna gerek yok zaten.
Önce mumu mu koyacağız?
İlk şunları sokacağız.
Oradan çok değil ama.
Oğlum buraya buraya sokalım.
Alt hangisi gelecek? Ha, bu.
Ha bu bu.
Aralıklı yap.
Yap birkaç tane, birkaç tane de ben yap.
Ha, öyle değil. O çok sık
Çok dip.
Aa, çok.
değil mi? İyi ya.
Dipten dipten.
Ee, o.
Aralarını da kapat.
Sen ayarla bir.
Ne boş yapın ya.
Bak. Bunu şurada da kaçın bak damarına.
Yeter mi?
Tam damarına bak.
Oğlum canımız.
Arkadaşlar elimden görünmüyor ama.
Şey işte ya. Aralarında var ya üçgen kare. Üçgen şeklinde şey.
Sen ver ben takayım.
Al.
Görünüyor değil mi?
Evet.
Bakın böyle avize mi? Neydi bu?
Avize yapıyoruz şu an. Mum avize. Limon avize.
Arkadaşlar takıyoruz. Bakmayı severiz ve
Ne diyorsun? Al. Sen tut tut al. Elini çek biraz. E işte üçgenler var ya oralar sokuyor.
sokalım. Adam gibi dursun.
Tamam iyi ya. Bir tane daha lazım. Şu bir tane daha lazım.
Mum çekti canım. Ver.
Mum.
Ne? <laughs> Limon çekti.
<laughs> Mum çekmiş çanta. Batı şunu da sok.
Ben yapayım.
Şuna da ben
Bir dakika arkadaşlar.
Hı.
Gracin
Çok ayrık oldu ki girmez.
Ver.
gir.
Ver ver.
Şeye mi soksaydık?
Versene ya.
Sen bunu yap. Bana bir milyon ödül.
Ver ben yapayım.
Ya bir de sen sokamazsın uzun.
Ya dur.
Ha.
Mumu neye katmayık biz?
Nasıl katacaksın, öyle durmaz.
Anne sen yap ya.
Ver ben düzelteyim onu.
Abinin kraliçe.
Yok yok.
Oldu lan.
Hı.
Helal lan.
Dur çevir. Dur.
Olmuyor.
Ben düzelteyim, dur dur.
Olmuyor tam bak.
Olmuyor annem ya.
Ben iyice bastırayım.
Adam böyle mi yapıyor TikTok?
Eline batar. Ha oldu.
Videosu.
Hı.
Mumun, mum katmıydık mı buna?
Evet, mumu yak.
Yapacağız.
Bak orada mum, mum aralığı var bak.
Mum yak. Yak bir.
Şu tarafta.
Biraz
Mum çok
Şu
keselim.
uzun.
tarafta.
Evet.
Şu tarafta.
Çok uzun. Çok.
<laughs> Evet.
Kes.
Ya.
Kes. Çok uzun.
Yatıyor bizim.
<laughs> Çok uzun. Tamam abi. Al abi istedin. Doğal abizi.
Heh.
Değil mi? Yak ışığı mumu.
Ha.
Uy.
Korktum.
<laughs> Bir yaksana mumu şeyi kürdan.
Ya uğraştığımız şeye bak ya.
Oradan yeter.
Ne video? Şu an videodayım.
Tutsun Tolga.
Tutayım mı? Aa, ben korkarım ben. Silah sanki.
Yan, yan. Ha yandı.
Yandı tam. Aa!
Güzel oldu lan. Işığı bir kapatsana.
Kapat şu ışığı. Aa! Ne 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 ne.
Yakından göster.
Şurada kapatayım.
Kapat onu da ben tutayım.
Tutsun Tolga bir kapatalım.
Ben kapatayım.
Allah!
Nereden kapanıyor?
Sıkı dur. Kırpma gözlerini.
Tutsana oğlum iki elinle.
Tutayım.
Güzel oldu be.
Evet. Baksana aynı mum.
Mum.
Mum limon iyice yaklaş.
Limon yanıyor lan. <laughs>
Yaklaştım, limonun rengi ne kadar güzel.
Ee,
Tam kap mangal yani sanki tam.
tamam.
Koku ne ya?
Mangal gibi. Tamam kapat.
Yanmış mı?
Limon yani de o kokuyor.
Söndü. Söndü. Mum limon çıkartsana, nasıl yanmış?
Oha.
Nasıl olmuş?
Oldu arkadaşlar. Tamam.
Tamam.
Meyve canileri. Tamam.
Böyle daha
Tamam.
ilk hilelerimiz güzeldi.
Güzel oldu.
Ne hile mi?
Kapatayım ben.
Evet geldik. Ne yapacağız şimdi?
Kessene oğlum.
Tamam parçalanalım.
Konfeti yapacağız. Ben kesin şey.
Hadi kes bakayım kim daha hızlı yapacak.
<laughs>
Kesme.
Evet keselim.
Neresini kesiyor?
Ucunu mu keseceksin?
Başını geçirmeyeceğiz mi oğlum?
Başı geçmez.
Aa, başını zıpladı.
Şu telefondan bir baksaydık ya.
Ver ben keseyim.
Evet telefon.
O kör. Al orada telefon elinde.
Al. Al.
Bir bakın ben.
Şifre ne birader?
Şifre yok.
Arkadaşlar telefonu çalabiliriz. Şaka mı da çalmam. Hırsız mı ben de arkadaş?
Hırsız mısın?
Ne diyorsun öyle? TikTok müziği de ne yapayım, suyu aç.
Ne oluyor lan?
Komple müzik sesi gelirse
Lan ne oluyor lan?
TikTok.
Arkadaş böyle yırtıyoruz işte. Boş işlerle uğraşıyoruz. Bir şeyler üretti Tolga.
TikTok'ta.
Oğlum bakma şu salak.
<laughs>
Aa, diğer hesaba.
Nasıl geçiliyor?
Üstte ok var.
Üç ok mu? Üç nokta var ama.
Üç ok. Şu lan yukarıda bak nokta var ya.
Üç nokta değil mi?
Şu lan şu.
Hangisi? Ana sayfa.
Lan şu fotoğrafın tam üstünde ok var, görmüyor musun?
Hangi?
Bas.
Ben bilmiyorum.
Bu mu?
Lan. Geç.
Oğlum ben keseceğim bu videoyu. Ah. Bu mu bu bizim video? Bu ne? Ha, hepsini ben beğendim. Evet. Evet, onu kesiyoruz.
Onun sesini açma.
Evet, doğru yerden. Böyle kesin diye.
Poposundan mı?
Evet. Çaktırma annem görmedi.
Anlam anlamadı sanki ne yaptığımızı.
Kes.
Çünkü kör makas ben keseyim.
Çocuğu.
Al sen de şunu yap kör.
Şu göster bir tane. Kes ya, gösterme. Bize arkadaşlar.
Keseyim.
Bu kadar avara şey mi olur ya? Avara değilmiş arkadaşlar.
Makas kaç senelik bilir misin sen?
Benim çocukluğuma kadar. Çocukluğumun markası ne ya ben? Arkadaşlar bizim minnak makas vardı.
Eritiver ya şeyini.
Biri çaldı. Evet. Makasımızı çaldılar.
Popo.
Altta dökülseydi sana su verdim.
Kim Jong.
Böyle mi?
Bir asılsana, o çok gevşek ama.
Evet.
O zaman biraz yaklaştıralım.
Yapıştı sok makasla. Kaşlara keman yine bana.
Bir şeyle bağlanmıyor değil mi?
Böyle koyuyor ama adam. Evet böyle.
Hı.
Tamam. Git kat.
Bu büyük. Küçüldüm biraz onu. Makas da küçük.
Yaptığımız hilelere bak. Oh, hayat hilesi.
Daha ikinci hiledeyiz oğlum ya.
Makas. Üç.
Üç.
Tamam kat bunları al. Katamet.
Katın şunu. Uğraşamazsın.
Katamayın mı oğlum, uğraşamayacağım ne video kimi.
Katıl.
Bunu bayağı çekmemiz lazım.
Ha tutup çekiyor zaten ya. Deliğini tıka.
Çekerim.
Sen çek. Çok sert.
Ah, ağzıma battı.
Kürdan yerse. <laughs>
Buradan yemek de güzel oluyor ya.
Çek. Çek şu poposunu.
Ben şöyle çekeyim size doğru.
Lan çek, ben tutayım, sen çek poposunu.
Böyle mi?
<laughs> Arkadaşlar yalan. Yalan bu, yalan ya.
Yapamadık.
Yalan abi, olmuyor.
Oğlum adam nasıl yaptı? Bizde bir değişiklik var.
Bir daha deneyelim mi?
Dene.
<laughs>
Anneme verseydin olacaktı.
Bu sefer ben yapayım. Evet, ben şunu yapıyorum.
Bak şimdi. Kağıdı yırttın ama. Kağıt bu kürdan. Alttan da tut. Lastiği tut orada.
Çek. Çek.
Ya, olmuyor ya işte ya.
Allah! Olmuyor. Yalan aga. Aga bence bir şeyle bari direkt koyuyor öyle atıyor.
Evet.
Lan. Adam bize yalan söylemiyor herhalde. Adı biz becermedik.
Hayır. Çoğu hile. Hadi neyde sıra?
Neyi bitirelim?
Pipette değil mi?
Pipet. Denesin bakalım Tolga abi. Yapamazsa ben denerim.
Evet geldik.
Makası kesiver ya. Bu şey değil mi? Kablo dolama makinesi.
Hı. Evet.
Oluyor ki.
Oluyor.
Bak ver bir.
Bu.
Dur sen.
Ver ben yapacağım.
Yok ver abine. Abinin o işleri daha güzel.
Al yap abi.
Senden daha usta. Bırakma onu. Aynı şekilde devam edecek.
Bak.
Ne yapayım birader? Hani? Kanka boş ver ya, olmayacak, yapamam.
Ver ben yaparım.
Tamam başkasından Recep yapsın.
Ben oturtturayım sonra sen devam et.
Olmuyor bir de.
Versin.
Sivri kamera.
Hmm, yaklaş biraz.
Yok.
Bak olmuyor.
Abi bizimkinde olmuyor var ya.
Hı.
Olmuyor abi.
Belki adam, belki adam makasla kesiyor.
Çok demirden yarım yaptım da o yüzden. Bir de bu tarafını deneyelim.
O videoda öyle. Olmuyor ki.
İyice kalktırman lazım.
Ya da kalem tıraş mı kör ha?
Ha. Kalem tıraşta bir şey var ya.
Evet. Hı hı.
Ha.
Ha. Ha öyle öyle öyle.
Demek ki biz düzgün yapalım.
Ha.
Ama çok uzaması lazım onun sonuna kadar.
Tamam. Bitirese de yapacağız işte. Şurasında şey var.
Bu kadar yeter ya. Oluyor mu lan?
Oluyor daha da.
Çok küçük ama. Oluyor.
Şurası şeyliydi ya.
O dame olmuyor. Kısa yapalım ya. Yetmez mi?
Evet.
Burasında şey var ya, o yüzden olmadı. Aslında oluyor.
Burasını kes.
Şimdi bunların içine ip şeyleri geçirecek. Ama ip var mı?
Kabloydu.
Şu kabloyu getirsem şu şarj aleti. Mesela bunlar çok ikisi birbirine bağlayacağız.
Hı. Evet.
Nasıl bağlıyor bu adam bunu?
He öyle. Doluydu işte. Şöyle yapıyorum.
Biz video almadık lazım.
Hı. İşte bu şey.
Oluyor arkadaşlar.
Dola. Göster kamera.
Görünüyor.
Oluyor oluyor. Tamam yeter. Bir de bunu çıkartması var.
Çıkarması kolay.
Tamam.
Kalem tıraş kötü ya.
Evet. Kör biraz.
Al tamam. Bizim neyimiz? Evet. Kesilecek onun yarısı.
Hı. Şimdi
Şimdi neye geç? Şu şeyi prizi getirsene.
üçlü biraz.
Evet. Şimdi bu şarj aletini on kere sok soklar.
Şuraları da yapalım.
Olur mu ya?
Hiç sanmıyorum ben, olmaz.
Olmaz mı?
Hile bence.
Biz başka bir şey mi dedik?
Hepsiyle sağ. <laughs>
Şimdi iki, üç, dört,
İki. Aman patlar bir de sen. Üç, dört.
Beş. Akıllı değil mi?
altı, yedi, sekiz.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Dokuz.
dokuz.
On.
On.
Şimdi abi de telefon çık çıkar. Şimdi abi de telefonu sok şunu.
Enerji alıyor ama o.
Enerji al çıkar sok. O, oluyor mu? <laughs>
Göster.
Yok.
Göster ekranı.
Hayır arkadaşlar.
Almıyor.
Yalan dolan.
Hile bu.
Bence onlar onu şöyle yapıyorlar bak. Tak.
Şarjdayken evet. Oradan arkadan gösteriyorlar.
Tak. Geri sök.
Evet.
Olmuyor. Olmuyor mu?
Sökünce gidiyor ki gel.
Kilidi aç.
Böyle mi denesek? Olmaz.
Yok ya.
Burak telefonu patlatma.
O zaman hile işte.
Olmuyor.
Anne hepsiyle.
Bazıları oluyor ama bazıları oluyor.
<laughs> Dünyanın hilesi.
Hadi bitir.
Bitti mi?
Evet.
Başka yok.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
O videoda kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atın.
Kendinize like.
on like da gelir.
elli lira.
elli ne?
elli elli on ne?
elli like zor gelir ama yirmi like gördü en fazla
<laughs> Yavaş elli like. yirmi.
Millet beş bin istiyor.
video. Katıl abonemiz olsun.
Onlar toplu.